İnşaat sektöründe meslek hastalıkları. İnşaat işleri sırasında ortaya çıkabilecek meslek hastalıklarını sıralayalım. İnşaat sektörünün birçok iş kolunda toza maruz kalabilirsiniz. Bu sebeple mesleki astım, akciğer enfeksiyonu, K O A, asbestos ve silikosis hastalıkları oluşabilir. Çivileme makinelerinde uzun süre çalışmanız dokunma duyusunda azalma hissi yaratır. Açık hava koşullarında çalışmak zorunda kalmanız sebebiyle ısı bitkinliği, sıcak çarpması gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. İş sırasında kullandığınız kimyasal maddeler egzama, deri reaksiyonu ve cilt sorunlarına sebep olabilir. Makinelerin gürültüsü işitme kayıplarına, dikkat dağınıklığına ve huzursuz hissetmenize yol açar. Uzun süre aynı pozisyonda kalarak çalışmanız sebebiyle sırt ve kas ağrıları oluşur. İlerleyen dönemlerde ise iskelet sistemi rahatsızlıkları ortaya çıkabilir. Bu rahatsızlıklardan birini yaşıyorsanız meslek hastalığına yakalanmış olabilirsiniz. Bu durumda doktora başvurmanızı ve yaptığınız işle ilgili detaylı bilgi vermenizi öneririz. Doğru çalışma yöntemi nedir?
Eldiven, kulak koruyucu, maske ve baret kullanmanız gerekir.
Kapalı bir alanda çalışıyorsanız ortamın havalandırma sistemi etkin bir şekilde çalışmalıdır. Titreşim maruziyeti düşük olan makineler kullanılmalı ve bu makinelerin bakımları yapılmalıdır. Kullandığınız alet ve makineler rahat çalışabileceğiniz şekilde ayarlanmalıdır. Çalışma saatlerinin uzatılmaması ve sık sık mola verilmesi şarttır. Düzenli sağlık kontrolleri yapılmalıdır. İşverenin yaptığınız işe uygun güvenlik önlemlerini almakla yükümlü olduğunu unutmayın. Detaylı bilgi için w w w nokta meslekhastaligi nokta org'u ziyaret edebilirsiniz.